Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemte lena inneke entel cevadul kerim. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala Resulina Muhammed. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel münâfikîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum. Ve izâ kâmû ile's-salâti kâmû kusâlâ. Yurâûnen nâse ve lâ yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Sadakallâhul azîm. Rahmet-i ilahiden kovulmuş, şeytan ve dostlarının şerrinden, alemlerin Rabbi olan Allah Celle Celaluhu'ya sığınırız. Sonsuz merhamet sahibi, bağışlayan ve esirgeyen Yüce Allah'ın ismi celali ile başlarız. Mübarek üç ayların ikincisi olan Şaban-ı Şerif ayının içerisindeyiz aziz kardeşlerim. Yarın akşam Allah nasip ederse cumartesini pazara bağlayan gece mübarek Berat gecesi. Yani Ramazan-ı Şerif ayından önceki son gece, son mübarek gece. Artık Ramazan ayının ayak sesleri tabiri caizse gümbür gümbür geliyor. Yüce Rabbim bizleri sağlık, afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e kavuştursun inşallah. Hani Efendimizin o meşhur duasıydı ya, Allahümme barik lena fi Recebe ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Ramazan'ı benim için, Recep ve Şaban'ı benim için mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif ayına ulaştır, kavuştur diye dua ediyordu Efendiler Efendisi. Bu duayı biz de her gün yürekten yapıyoruz.
Rabbim Berat gecesinde beraatini eline alan kullarından eylesin cümlemizi inşallah. Tabi bu gece nasiplenenlerin, bu gece istifade edenlerin en önemli ibadet olan namaz ibadetini ikame eden, ayakta tutan müminler olduğunu görüyoruz. Bunun içindir ki bu münasebetle ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar namazı terk etme ve namaz hususunda inşallah konuşmaya gayret edeceğim. Kıymetli kardeşlerim, namazı terk etmek nedir? İbn Mesud radıyallahu anh namazı zayi etmeyi şöyle açıklıyor. وَلَيْسَ مَعْنَا أَضَاعُوهَا تَرَكُوهَا بِالْكُلِّيَّةِ وَلَكِنْ أَخَّرُوهَا عَنْ أَوْقَاتِهَا. Namazı zayi etmek tamamen terk etmek değildir diyor. Namazı zayi etmek vaktini ertelemektir diyor. Ahharuha an evkatiha. Namazı vaktinde kılmamaktır. Namaza gereken ehemmiyeti, gereken önemi vermemektir. Said İbn Müseyyep rahimahullah o da şöyle buyuruyor. Yani bu namazı zayi etmek nasıldır? Huve en la yusalliye zuhra hatta ye'tiyel asr. Öğle namazını kılmayıp ikindi namazı gelinceye kadar geciktirmektir. Ve la yusalliyel asra ilel mağrib. Veyahut ikindiyi kılmayıp akşam vakti gelinceye kadar geciktirmektir, bekletmektir. فَمَنْ مَاتَ وَهُوَ مُصِرٌّ عَلَى هَذِهِ الْحَالِ وَلَمْ يَتُبْ. Kim hayatı boyunca bunda ısrar ederse, yani neydi bu ısrar ettiği şey? Namazı geciktirmek veya namazı ertelemek veya namazı terk etmek. Kim bu hususta ısrarcı olursa وَلَمْ يَتُبْ ve tevbe etmezse ve bu halde de Ölürse Allah muhafaza. Yani namazsız ölürse, namazı kılmadan, namazı eda etmeden ölürse, ev'adehullahu bi gayy ve huve vadin fi cehennem ba'idun ka'ruhu şedidun ikabuhu. Aman ya Rabbi. Allah ona cehennem vadisinde gayya kuyusunu vaat etmiştir ki onun derinliği çok fazladır. Yani o kadar derindir ki ve azabı da çok çetindir. Nedir bu cehennemde, cehennem vadisinde bir gayya çukurudur. Gayya dediğimiz bir çukurdur. Efendim bir deredir ve oraya ömrü boyunca namazı terk eden, namazı zayi eden, namazı vakitlerini kasıtlı olarak geçiren ve hayatını bu şekilde devam ettirip tövbe etmeden ölenler bu gayya çukuruna düşeceklerdir diyor Rahimahullah Sa'd İbni Müseyyeb. Allah muhafaza eylesin. Şimdi yine Maun suresinde hepimizin malumu olduğu üzere فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ, vay o namaz kılanların haline. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onların kıldığı namaz boşa gitmiştir. Zayi olmuştur diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Nerede? Maun suresinde. Peki kim bunlar? فَهُمُ الْمُنَافِقُونَ. Bunlar münafıklardır. كَانُوا يُرَاءُونَ النَّاسَ بِصَلَاتِهِمْ اِذَا حَضَرُوا وَيَتْرُكُونَهَا اِذَا غَابُوا. İnsanları gördükleri zaman gösteriş için namaz kılarlar. İnsanlar onları görmediği zaman da namazı kılmazlar, terk ederler. Allah muhafaza. Münafıkların halidir bu. Ve an salatihim sahun. Yani insanları gördükleri zaman gösteriş için bana da Müslüman desinler diye, işte beni de böyle bilsinler diye Gönlünde riyakarlık olduğu halde namaz kılanların kıldıkları namaz boşa gitmiştir buyuruyor Hazreti Allah. Nerede? Maun suresinde. An salatihim sahun. Onların namazları boşa gitmiştir. Bu da bir çeşit namazı zayi etmektir. Namazı terk etmektir ki şimdi ileride gelecek, yani özellikle münafıklara ağır gelen iki namaz var. Bunu bize Peygamberimiz haber vermiş. Yine İbn-i Kayyim el-Cevziye rahimehullah şöyle diyor. La yakhteliful muslimun enne terkes salatil mefrudati amden min a'zamiz zunub ve ekberil kebair. Beş vakit namazı kasten terk etmenin günahların en büyüğünden olduğu hususunda Müslümanlar ihtilaf etmemişlerdir. Yani bu ne demek? Bir insan namazı kasten terk ediyorsa, ki o Kitab-ül Mafruda, farz kılınmış beş vakit namaz diyor Hazreti Kur'an. Kasten namazı terk eden hiç şüphesiz şunu bilsin ki günah-ı kebair dediğimiz o büyük günahların en büyüğünü işlemiş oluyor. Bu konuda hiç ihtilaf yok. Hiçbir İslam uleması bu konuda farklı bir şey söylememiş. İttifak halinde bütün alimler namazı kasten terk eden büyük günahın içerisindedir diyor. Tabii bu çok tehlikeli bir sınırdır. Min a'zamiz zunub, günahların en büyüğündendir. Ve ekberil kebair. Günah-ı kebair dediğimiz en büyük günahlardandır. Evet. Yani bunu hatırlatalım o zaman. Yani buradan kastedilen nedir? Namaz kılmayan bir mümin, beş vakit namazı kasten hiçbir mazeret olmadığı halde terk eden ve namazı zayi eden bir mümin, katlin nefs ve ahdil emval ve min ismiz zina ve serika ve şurbil hamr. Efendim. Bunlar büyük günah. Nedir bu? Adam öldürmek. Zina etmek.
Efendim, içki içmek, hırsızlık yapmak, insanların malına, canına, ırzına, namusuna kastetmek. Bunlar büyük günah, biz biliyoruz. İşte tıpkı bu günahlar gibidir diyor. Namazı kasten terk eden de tıpkı bu günahkarların işlediği günah gibi o da büyük günah işlemiştir. Yani şöyle zannetmeyin, yani namaz kılmamak, işte zina etmek daha kötüdür, namaz kılmamak gibi değildir. İşte ulema bunu söylüyor. Namaz kasten terk eden mümin aslında o içki içen, kumar oynayan, adam öldüren, zina yapan o günahkarlar taifesine girmiştir diyor. Allah muhafaza. Allah muhafaza eylesin. Bu kadar mühim, bu kadar mühim, bu kadar çetin bir mesele. Hazreti Ömer radıyallahu anh yektubu ilel afak enne ehemme umurikum indi as-salah. Femen hafizaha hafiza dinehu ve men dayya'aha fehuve lima sivaha adya'u. Hazreti Ömer buyuruyor ki, yazdı, valilerine mektup yazdı. Hazreti Ömer döneminde 3 milyon kilometre kareden fazla İslam toprakları vardı. Ve Müslümanların halifesiydi Hazreti Ömer radıyallahu anh. Allah Resulü'nün halifesinin halifesi. Mektup yazdı valilerine, dedi ki benim yanımda en kıymetli iş namazdır dedi. Valilere yazıyor mektup. Kim namazı terk etmezse, bırakmazsa, devam ederse, muhafaza ederse dinini de muhafaza altına almıştır. Dinini de korumuştur. Namazı muhafaza eden dinini de korumuştur diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. وَمَنْ ضَيَّعَهَا, kim namazı zayi ettiyse vali olabilirsin diyor. Kendi valisine yazıyor. Eğer namazı zayi ettiysen فَهُوَ لِمَا سِوَاهَا أَضْيَعُ. Namazın haricinde terk ettiğin, zayi ettiğin şeylerin benim yanımda bir kıymeti yok. Sen en büyük şeyi zayi etmişsin demektir diyor. Bakın bu kadar önemli. Yine وَلَا حَظَّ فِي الْإِسْلَامِ لِمَنْ تَرَكَ الصَّلَاةِ.
Hiç kimse İslam'dan zevk almaz. Kim o? İslam'dan zevk almayan, namazı terk edenler. Namazı terk eden bir mümin İslam'dan haz duyamaz. وَالصَّلَاةُ اَوَّلُ فُرُوضِ الْإِسْلَامِ. Namaz İslam'ın ilk farzlarındandır. Yani şöyle diyelim, namaz olmazsa diğerleri zayi oluyor. Birinci öncelik namaz. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Komutan topun başında duran askere soruyor. Bir top var. Asker duruyor topun başında. Komutan diyor ki, evladım diyor, bu topun durumu nedir? Asker diyor ki, komutanım topun 5 şeyi eksik. Söyle bakalım diyor. Komutanım diyor, 1, barut. Komutan diyor, tamam evladım, 4'ünü saymaya gerek yok. Barut yoksa 4'ünün de bir anlamı yok. Topu ne patlatır? Barut patlatır. Barut yoksa bir şeye yaramaz. O zaman 5 şeyi eksik ama birinci en önemlisi barut. Barut yoksa diğerlerini saymaya da gerek yok. Şimdi böyle anlayın. As-salatu evvelu furudil İslam. Namaz İslam'ın ilk farzlarındandır. Adamın hayatında namaz yoksa diğerlerini saymaya gerek yok. Ben demiyorum, İslam alimlerinin sözü bu. Ulema böyle söylüyor. Çünkü mümin namazsız olmaz. Hiçbir fıkıh kitabında, hiçbir İslami eserde namaz kılmayan bir mümin tarifi bulamazsınız. Evet. Fehiye evvelul İslam ve ahiruhu. Namaz İslam'ın başıdır ve sonudur. Bunu da yine Hazreti Ömer radıyallahu anh söylüyor. Başı da sonu da namazdır. فَاِذَا ذَهَبَ اَوَّلُهُ وَآخِرُهُ فَقَدْ ذَهَبَ جَمِيعُهُ. O zaman kim bir şeyin başını ve sonunu zayi ederse tamamını zayi etmiş olur. Gördünüz mü şimdi? O zaman namazı zayi edenler Namazı zayi edenler aslında dinin kökünü zayi edenlerdir. Hazreti Ömer Efendimiz böyle ifade ediyor. Çünkü namaz her şeyin başı ve her şeyin sonudur buyuruyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, hep söylüyorum. Her şey namaz değildir ama her şey namazla başlar. Müminin en belirgin özelliği, en belirgin alameti namazdır. Şimdi ayetlere bir göz atalım. Mesela Nisa suresinin 142. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak münafıkları anlatıyor bize. Dikkat edin. İnnel münafıkîne yuhâdi'ûnallâh ve huve khâdi'uhum. Şüphesiz ki münafıklar Allah'a düşmanlık beslerler. Allah da onların düşmanıdır. Ve izâ kâmû ilâs-salâti kâmû kusâlâ. Onlar namaza kalktıkları zaman tembel tembel, üşene üşene namaza kalkarlar. Yurâûnen nâs. İnsanlara gösteriş yaparlar. Ve lâ yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Ve Allah'ı da çok az zikrederler. Kimin özelliği bunlar? Münafıkların özelliği. Bakın 3 madde saydım. 1. Namaza tembel tembel, üşene üşene kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı çok az zikrederler. Bak, hiç zikretmezler demiyor. Hiç namaz kılmazlar demiyor. Çok manidardır. Namazı tembellikle kılarlar, gösteriş yaparlar, Allah'ı da az zikrederler. Rabbim nifaktan bizi muhafaza eylesin. Çok mühim. Yine bir başka ayet-i kerimede Tevbe suresi 54'te وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. Onlar namaza ancak tembel tembel, üşene üşene kalkarlar ve Allah yolunda infak edin denildiği zaman da istemeyerek zorlana zorlana verirler.
Bunlar da münafıkların alameti. Rabbim nifaktan muhafaza eylesin. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Meryem suresi 59. ayet. Şuayb aleyhisselamın kavmi diyor, peygamberleri öldükten sonra namazı zayi ettiler. Şehvetlerine uydular. Ve gayya çukuruna atılacaklar. Bir kere şimdi sohbetimin başında bunu ifade ettim. Bunun altını tekrar çizmekte fayda var. Bu konuyla ilgili bakın, burada ayeti kerimede de çok net işaret var. Ve hadis-i şeriflerde de özellikle bu gayya kuyusuyla ilgili çok net ifadeler var. O zaman buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Namaz kılmayanlar kıyamet günü gayya çukuruna mutlaka girecekler. Ayet ve hadisten çıkıyor. فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا. Aman ya Rabbi. Peki nedir gayya çukuru? Resulullah'a sormuş sahabe-i kiram. Allah Resulü cevap vermiş. Cehennemin ortasında bir uçurumdur. Çok derindir. Çok da çetindir. Aman ya Rabbi. O zaman cevap. Gayya çukuruna atılmak istemiyorsan ey Müslüman, namazını kılacaksın. Bu işin şakası yok. Ayette ve hadiste bu gayya kuyusu çok net bir şekilde defalarca ifade ediliyorsa bu işin acabası yok. Bu işin şakası yok. Namazı kılmak mecburiyetindeyiz. Namaza biz muhtacız. Allah namazımıza muhtaç değil. Allah bizim namazımıza muhtaç değil. İhtiyacı yok. Bizim namaza ihtiyacımız var. Bizim Allah'ın önünde rükuya, secdeye ihtiyacımız var. Bugün insanların bunalım geçirmesinin